Günaydın çocuklar. Kendime bir şeyler hazırlamak için mutfağa geldim. Ama yumurtam kalmamış. Bakar mısınız, tencerenin içi de boş. Bir tek hamburger kalmış. Ama daha sabah çok erken. Hamburger yiyemem ki. En iyisi gidip marketten alışveriş yapayım. Şu yakınlara yeni bir market açılmış. Çok merak ediyordum zaten. Hadi birlikte gidelim markete bakalım. Hah, şurası galiba. Wow! O ne?
Go, go, bam, u.
Marketçi Hulk'muş. Merhaba Hulk, kolay gelsin.
Baba o geldiniz. Ne diyorsunuz?
Sen, sen marketçi mi oldun?
Aha, o bahsetti.
Allah Allah.
Bu senin bahsettim.
Peki Hulk, peki şu market arabanı kullanabilir miyim? Alışveriş yapacağım.
Kullanamazsın.
Ama peki ben aldıklarımı nereye koyacağım Hulk? İzin ver de kullanayım.
Bu ben, ben sana götüreyim.
Buna koyayım.
Hı mı? Koymak istiyorsun.
Evet.
Anne, şimdi manga.
Tamam, çıkart onu koy yana.
Anne sen bunu Hı.
Tamam. Hadi bakalım şimdi. Ben kahvaltı edecektim. Evde hiçbir şey kalmamış. Yumurtan var mı? Yumurtan var mı?
Yok.
Ama şurada iki tane var. Şunları ben alabilir miyim?
Koyayım mı?
Evet.
Evet.
Koyun lütfen sepetime.
Bu bir ödeyim.
Tam en son en son alışveriş, alışverişimi bitireyim. En son ödeme yaparım, olur mu?
Hayır. Gı. Gı.
Tamam, geçirdiyseniz alabilir miyim?
Gı bakın akan diyeceğim.
Yumurtaları tartıyor çocuklar. Pahalı herhalde bu yumurtalar.
Gı.
Tamam mı? Bitti mi işiniz? Alabilir miyim artık yumurtalarımı?
Gı. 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 Hey.
Peki tamam, vazgeçtim. Yumurta almıyorum. Ben şuradan bari sebze meyve alayım.
Gı.
İki saatte bir yumurtayı koyamadı ya. Hmm, bir tane havuç alayım. Hmm, biraz çilek alayım. Yeşil biber alayım. Hmm,
Yumurta kaldım.
tamam. Şunları da bir geçirebilir misin lütfen?
Evet.
Şunlara da ihtiyacım var. Ben de bakmaya devam edeyim.
<laughs>
Hı, süt. Süt iyi olur. Süt de alayım bir tane. Bütün meyveleri tek tek tartıyor çocuklar.
Bu. Uyumuyor.
Evet, teşekkür ederim.
Çilek siyah.
Gık.
Tamam. Havuç da istiyorum.
Şimdi okuya.
Evet, havuç da istiyorum.
Gık.
Tamam. Ee, onu da koyun lütfen. Bir tane süt almak istiyorum.
Arabaları onu daha çakmıyoruz.
Ama lütfen süte ihtiyacım var. Bunu da geçirir misiniz?
Nereden bu süt biraz sığmaz ki?
Peki o zaman koyuyorum bunu buraya.
Ay. Bakayım. Böyle olsun.
Tamam.
Gık, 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 gık.
Aslı yaparken biz de bakalım. Hmm, mısır alayım bir tane. Bir tane armut. Bir tane de muz istiyorum. Hı. Şunları da benim için geçebilir misiniz lütfen?
Evet desebileyim.
Teşekkür ederim.
Go go go.
Teşekkür ederim. Aa, patates cipsi de varmış. Patates cipsi de severim. Bunu da alayım birazdan. Bir de bir bakayım. Hmm, şunlar da çok güzel. Makarna da çok güzel görünüyor. Kurabiyeler de var. Şurada ne var? Nugget var.
Gık.
Hmm, mısır gevreği var. Hepsinden almalıyım bence. Zaten dolabımda hiçbir şey kalmamış. Bakar mısınız? Her şey bitmiş. Çok çabuk yemişim herhalde.
Gık.
Tamam, onu da koyun lütfen içine.
Tamam.
Onu da.
Gık, gık.
Evet. Lütfen. Tamam.
Başka bir şey değil mi?
Patates cipsi istiyorum. Bir tane. Başka bir şey istemiyorum.
Ben giydiğine koyayım.
Tamam, koyun.
Böyle. Tamam.
Tamam.
Al.
Koy içine. Teşekkür ederim.
Ve şimdi bana verin. Kalkmadım da.
Buyurun.
Bak.
Tartmadınız mı? Ha, pardon. Özür dilerim. Buyurun.
Dududayım. Gık.
Tamam mı? Tarttıysanız alabilir miyim?
Buyurun.
Teşekkür ederim. Peki ne kadar? Borcum ne kadar? Bu aldıklarım için ne kadar para vermem gerekiyor size acaba?
Hı?
Gık. Ay. Ya.
<laughs> Ödeme yapacağım beyefendi. Ne kadar borcumu <laughs> söyleyin.
Üç, üç, üç,
otuz üç lira mı? Şu ikisi yeterli mi?
Gık.
Tam onu almayacaktım. on iki lira yeterli mi?
Yeterli değil.
Tamam hadi alın.
Tamam yeterli.
Tamam, teşekkür ediyorum. Kolay gelsin size.
Dur ben sana para vereceğim.
Para mı? Para üstü mü vereceksin? Peki tamam, bekliyorum.
Evet. Google'a verirsin ama mı Google'a sevini?
Aa, çocuğum için para mı gönderiyorsun?
Evet.
Teşekkür ederim. Çok iyi kalpli bir marketçisin sen.
Google'a veremem evde.
Şimdi, tamam, teşekkür ederim.
Gideyim.
Kolay gelsin, görüşürüz.
Görüşürüz.
Yine gelirim bir şeye ihtiyacım olursa, beni burada bekle, tamam mı?
Google'a iyi bak.
Tamam, bakarım.
Google'a iyi. Google'a selam söyle.
Söylerim olsun, aleykümselam. Evet çocuklar, şimdi aldıklarımızı çıkartalım. Bakalım ne almışız? Süt, mısır cipsi. Marketçi bunları oğlum için gönderdi. Bir tane mısır, üç tane muz, bir tane armut, bir tane havuç, bir tane yeşil biber.
Anne.
Hoş geldin oğlum.
Badedamga, baded, badedamga bir şey verdi mi?
Bir tane çilek. Verdi oğlum. İki tane de yumurta.
Ne verdi?
Bak anneciğim, marketçi amca sana para verdi. Evet. Ben şimdi yemek hazırlayacağım. Sen oyna. Sonra seni çağıracağım, tamam mı anneciğim?
Ben, ben de, ben de sana yardım edebilir miyim?
Evet çocuklar. Gel et anneciğim.
Anne.
Önce iki tane yumurta yapalım da bir kahvaltımızı edelim. Kuzey kahvaltısını ederken ben de
Ne kurban eleyim.
akşam yemeğini yapayım.
Oğlum kurban eleyim oğlum.
Anneciğim sen şimdi e, kahvaltını et, otur. Ben de akşam yemeğimizi hazırlayacağım. Hadi bakalım, yumurtanı yaptım. Evet çocuklar, biz de şimdi akşam yemeğimizi yapalım. Ben bugün biber dolması yapmak istiyorum ama Kuzey biber dolması yemez. O yüzden bir tane biber dolması bana yeterli. Evet, bunu buraya koyalım. Bu burada pişsin. Kuzey için de hamburger yapalım. Evet, benim oğlum hamburger yemeyi çok sever. Şöyle bir çalıştıralım. Şşt. Pişmiş olabilirler. Bir terslerini çevirelim.
Evet. Çevirdik. Biraz da bu tarafı pişsin. Şöyle biraz yerleyelim bakalım.
İşte mi bu?
Pişiyor anneciğim, sen yumurtanı bitirdin mi?
Bildim.
Tamam, şimdi hemen hazırlıyorum hamburgerini. Evet çocuklar. Teşekkür ederim anneciğim. Buraya koy. Benim de yemeğim pişmek üzere. Şimdi senin hamburgerini hazırlıyorum. <laughs> Çok mu sevindin?
Hmm,
Canım oğlum.
Ben yememiş.
Kendime biber dolması yaptım anneciğim. Sen biber dolması sevmezsin.
Hayır.
Senin için de güzel bir hamburger yaptım.
Yemedi yapacağım oğlum.
Pişmiş mi benim biber dolmam?
Hey pişmiş.
Hmm.
Elim de şeyim. Bu kaşığın elemem ama elinde şab oğlum.
Çocuklar, bizim yemeğimiz hazır. Şimdi Kuzey hamburgerine ben de biber dolmamı yiyeceğim. Kendinize iyi bakın. Bizi takip etmeyi unutmayın.